Aslında Cemal amca benim e, akrabam oluyor. Annemle amca çocukları Cemal amcayla ama hiç tanımadım. doksan dörtte e, Samsun'dan e, İstanbul'a geldiğimde e, derneğimizin altında e, bir bodrum vardı. Bekarların kaldığı. E, beni en çok etkileyen, kendisini bağlayan şeylerden bahsettiğim ben de insani boyutu. Tabii derneğimiz e, üst katta çok kalabalık, herkes durumlara iyi, maddi durumlara iyi. Biz zorla e, şey yapıyoruz, geçimimizi sağlıyoruz, geliyoruz, kira veriyoruz falan. Ama bizden hiç kimse ilgilenmiyor. Yani orada ne lavabo var, ne bir duş yeri var böyle. Bir adam geldi, dedik ya dedi, bir gençler dedi burada ne yapıyorsunuz dedi. Dedik ki çalışıyoruz falan böyle. Sen kimsin? İşte Cemal Kul. Aa dedim ya ben galiba annemin amcasının oğlu bahsediyordu. Bu adam. Böyle. Ee, size dedi duş yeri yapalım burada, işte tuvalet yapalım, işte çalışıyor musunuz? Ee,